Atık sularımız ne durumda İstanbul'da?
İstanbul'da çok ciddi, yani günlük olarak ciddi bir debi, e, atık su debisi oluşuyor. seksen bir tane atık su arıtma tesisi var. Yurt dışındaki bir insanın su ihtiyacıyla ya da oluşturduğu atık su karakteri, yaşam tarzıyla bizimkiler çok farklı. Kişi başına yılda o, e, atıklarınız sizin kırk elli kilowatt saatlik bir enerji harcıyor. Suları arıtmıyoruz, deşarj ediyoruz noktasını e, düşündüğünüz zaman aslında bir yandan da içme sularınızı kirletiyorsunuz. Havzalardaki istenilen su kalitesi e, nedir? Su ihtiyacı nedir? Oradan başlamak daha doğru. Kişi başına e, oluşturduğumuz atıkların enerji eşdeğeri yüz elli kilowatt.
Bu bugünün e, durumu ama aslında bizim şimdi zannediyorum çok daha ileriki yılların planlamasını yapmamız gerekiyor ki e, susuz kalmayalım.
Tabii Küresel ısınmaya problem, e, çözüm bulamadığımız sürece bu su kaynağının çoğunu aslında biz kaybediyoruz. Atık su arıtma tesislerini de bir su kaynağı olarak görmemiz lazım. bir milyon dolarlık bir projeniz varsa onun yüzde beşi mühendislik olarak şey yapar. Çünkü o e, harcadığınız mühendislik size bir katma değer olarak sizi e, emniyete alan bir faktördür.
Evet.
Şehirlerle entegre olabil-, olabilmeli, şehir gelişme planının içinde olmalı. Onlar için bölgeler, yerler ayrılmalı. Arıtma tesislerini aslında biz yirmi otuz yıl öncesinden e, bu hale gelmemesi için planlamamız gerekiyordu.